Ayaz, kapının yanından yeşil bir şey geliyor oğlum. Bu ne böyle?
Anne, zombi bu.
Eyvah, kaçın çabuk, saklanın. Zombi gelmiş Poyraz, çabuk kaç oğlum. Kaç kaç kaç, saklanın. Ayaz, Ayaz kaç çabuk, güzel bir yere saklan. Poyraz sakın sesin çıkmasın oğlum. Nerede? Eyvah, zombi gelmiş ya, ne yapacağız? Ne yapacağız Ayaz? Sakın gösterme kendini oğlum.
Anne, buradan görebiliyor musun?
Tamam tamam, görüyorum annem seni. Sesini çıkarma Poyraz, sen de sesini çıkarma sakın, eyvah.
Anne,
Zombi gelmiş ya, evin içinde dolaşıyor, bakıyor. Hii, ne yapacağız?
anne ne yapacağız?
Bilmiyorum oğlum, baban da yok ya. Ne yapacağız oğlum?
Gizlice yanınıza geleceğim.
Dur oğlum. Salonun orta yerinde zombi şu an. Eyvah ya, ne yapacağız?
Sessizce geleyim mi?
Hayır oğlum, görmüyor musun? Kocaman zombi geziniyor evin orta yerinde. Bunlar da benden korkuyorlar ya. Benim sadece karnım aç. Karnımı doyurup gideceğim buradan. Bunlar da ne korktular ya. Hepsi bir yere saklandılar. <laughs> Karnım da çok acıktı. Ben bir gideyim de bir yemek bulayım kendime. Bir bakayım nereden bulabilirim acaba. Buralarda gözükür de bir şey yok. Bakayım çocukların abur cuburları nerede? Ortalıkta hiç abur cubur da yok. Bunlar bir şey yemiyorlar mı ya? Poyraz, Poyraz ne yapacağız? Annem geziyor bu evin içinde. Ayaz sakın sesini çıkartma. Sakın sesini çıkartma oğlum.
Gizlice yanınıza geleceğim.
Sakın. Eyvah. Poyraz, Ayaz, Ayaz gözüküyorsun. Şimdi seni görecek oğlum. Şimdi seni görecek, sakın sesini çıkartma. Of ya aman. Bunlar da çok korktular. Ne korktular benden ya. Neyse, bunlar korkup pısmışlarken ben de bir gideyim de mutfağa bakayım. Abur cubur bulayım kendime. Hazır bana da karışamazlar. Ah, gideyim. Bakayım burada neler var. Allah Allah, yemek de yok hiç. Şu dolapların içine ben bir bakayım bakalım bir. Burada mı çocukların abur cuburları? Bir bakalım. Şu dolabı bir açayım. Ah, burada mı? Aa, buldum. İşte burada abur cuburlar. Ben bir bunları alayım. Ben bunu bir böyle koyayım. Bir sürü abur cubur var burada ya. Bakayım başka bir yerde daha var mı abur cuburlar? Şu dolabı da bir açayım. Açtım. Oo, burada da çok güzel şeyler var ya. Bunları da alayım. Evet, çok güzel şeyler buldum. Çok güzel. Bunların hepsini yiyeceğim. Bunlar beni doyurur. Oo, burada Nesquik de varmış. Oo, çok güzel şeyler varmış burada. Ah, bunu da koydum. Ben şimdi bunların hepsini yiyeceğim. Hepsini. Bakayım, o çikolatalar var. Nesquik var. Rulokat var. O bir sürü. Ben şimdi açayım da bir karnımı doyurayım. Hazır bunlar da benden korkmuşlarken şimdi gelemezler de buraya.
Ben hemen bunları bir yiyeyim. Oh ya, çok güzel yedim, karnım doydu vallahi. Bir sürü abur cubur yedim. Bu yumurtalardan çıkan oyuncaklar da çocuklara kalsın bari. Onlara yiyecek hiçbir şey bırakmadım, bari oyuncaklarla sevinsinler. Ay çok güzel, karnım doydu. Eyvah. Bu ses de ne? Eyvah, eve biri geldi, yakalandım. Ne yapacağım ben, saklanmam lazım. Oo, ne yapacağım ya, eve biri geldi, eyvah. Eyvah, şu masanın arkasına ben bir saklanayım. Hii, yakalandım, eyvah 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 eyvah. Yakalandım. İnşallah o da beni görür de korkar da o da kaçar. Ben de hemen evden kaçarım, eyvah.
Poyraz, zombi mutfakta oğlum. Bütün abur cuburlarımızı götürüyor. Bütün abur cuburlarımızı yiyor. Sakın sesini çıkarma Ayaz. Ayaz orada mısın? Sakın sesini çıkarma anneciğim. O büyük ihtimalle karnını doyurmaya gelmiş bak. Hiç sesi çıkmıyor oğlum. Sizin abur cuburlarınızı yiyor. Sesimizi çıkartmazsak bize bir şey yapmayabilir. Eyvah. Hey, baban geldi Ayaz, baban geldi.
Baba! Baba, mutfakta zombi var.
Mutfakta zombi var.
Mutfakta mı?
Koş yakala onu. Biz burada kaldık. Mutfakta zombi. Bütün abur cuburları yiyor. Yakala onu, gönder dışarıya. Poyraz geldi baban oğlum, gitme, zombi size de zarar verir. Poyraz gitme oğlum, gitme. Poyraz. Poyraz gitme oğlum. Gelin buraya.
Nerede o zombi?
Mutfakta. Mutfaktaydı, burada bütün abur cuburlarımızı yedi. Ay baksana, hep sesi geliyordu. Burada bak, bütün abur cuburlarınızı yemiş oğlum. Hiçbir şey bırakmamış size Ayaz. Buralardaydı. Eyvah, nereye gitti bu zombi ya?
Onu bununla tutacağım.
Görmedik de başka bir yere gittiğini. Buralarda mı acaba? Yok, biz burada saklanıyorduk. Gelmedi buraya.
Şimdi onu bulacağım.
Evet oğlum.
Evet, nerede olabilir?
Sopayla.
Bakayım nerede?
Nerede olabilir?
Nerede olabilir, bulamadık biz. Yoktu, mutfaktaydı, buralarda yok. Biz burada saklandık koltukların arkasında.
Bununla onu tutacağım, göndereceğim.
Oğlum onunla hiç zombi tutulur mu? Kaçtı herhalde.
Gitmiş olabilir mi?
Böyle tutacağım.
Olabilir, senin sesini duyunca gitti herhalde, yok. Bir evleri güzelce araştırın ama sanki gitmiş gibi. Bir bakalım. Bir bakalım. Aa, sen kapıyı kilitlemiş miydin içeriye girerken?
Evet.
Aa, biz salona gittiğimizde o zaman kaçmış zombi, babandan korkmuş Poyraz.
Evet.
Kaçmış gitmiş zombi. Neyse tamam.